Barbie. Ne haber kız Törpü?
İyi Kopil senden.
İyidir. Öpeyim mi?
Öpme. Ne?
Öpeyim.
Geçen sene böyle söylüyordum.
Ama vallahi bak bu sene bu hafta gidiyoruz.
Beyler. Biliyor musunuz? Son zamanlarda çok tembeliz, farkında mısınız? Hiç çalışmıyoruz. İşimize özen göstermiyoruz abi.
Evet abi.
Abi olacak gibi değil. Bu İlhan Mansız'ın hiçbir zaman Layla'ya gitmemesi.
Kopil'in bana olan borçlarını ödemesi.
Acun'un firar etmemesi.
Ve Van Hooijdonk'un attığı bir frikiğin gol olmaması gibi bir şey abi.
Yani diyeceğim o ki imkansız. İmkansız.
Abi imkansız diye bir şey yoktur. Muhakkak yapacak biri bulunur.
Bak abi biz Kopil'le hala iddia ediyoruz.
Evet.
Bu yapılacak bir şey değil.
Var mısınız iddiaya?
Varım.
Arif sakin ol abi. Hiç gereği yok. Biliyorum gaz adamsın ama bu sefer yorma bünyeni. Sakin ol biraz. Ruhunu dinlendir. İddia yok. İddia yok.
Abi söylesenize iddiayı ya.
Aa, Arif var abi, ben nasıl unuttum Arif'i? Arif yapar abi.
Aa bak Pikachu hiç yakışıyor mu sana? Hiç yakışıyor mu? Ne gereği var söyleme abi.
Evet abi.
Bu yapılacak bir şey değil. İmkansız bir şey.
Ya abi söylesenize şu iddiayı, ben yaparım.
Arif'im, Kopil'le Ortega kimse Amil Bey bahçede iki tur attıramaz diyor. Ben de attıracak biri muhakkak bulunur diyorum.
Tuh söyledi işte. Abi oldu mu şimdi?
Söyledi.
Oldu mu abi?
Yaparım. Ben Amil'e okul bahçesinde iki tur attırırım.
Nesin abi?
Kaybeden kazanana tuttuğu takımın formasını alacak abi, okey?
Ben Sergen Yalçın'ın formasını istiyorum abi. Ha.
Ben de Hakan Şükür bari.
Pierre Van Hooijdonk!
Donk.
Tamam abi, ben de Pierre Van Hooijdonk istiyorum.
Hadi abi gidelim.
Hadi.
Hadi yürüyün abi.
Hadi abi.
Yürü bahçeye gidiyoruz.
Yapamayacak abi.
Hadi bak hiç Hadi söyledin mi?
Olmayacak. Yapamayacak. Yapamayacak.
Bak kızım, bu sınıfa ikimiz fazlayız, tamam mı?
Yani nasıl fazlayız? Hani böyle eksik olacağına fazla olsun daha iyi değil mi?
Yok canım, daha iyi değil. Yani bir sınıfa iki tane güzel kız fazla. Bu yüzden sen başka bir sınıfa git.
Deutschland'da çok var güzeller. Ama hani böyle sizde nasıl derler? Yani şampiyon belli, ikinci kim?
Ben bu sınıfta başka bir güzel de göremiyorum.
Göreceksin Didem, göreceksin.
Hocam, hocam yetişin hocam.
Ne oldu, neye yetişeyim?
Hocam bizim okulun bahçesinde gömü varmış.
Ne varmış?
Gömü hocam, define.
Define mi? <laughs> Bana bak, kimseye söylemedin değil mi? Yakarım şerefsiz.
Söylemedim hocam şerefsizim.
Nerede bu gömü?
Hocam şuraya gideceğiz, şuraya.
Abi ne yapıyor bunlar?
Abi bu Arif'ten korkulur vallahi ya.
Abi kim bilir neler uydurmuştur bizim Toraman yine.
Hocam buradan 400 adım sayacağız.
400 adım mı? Tamam, hemen say o zaman.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4,
Abi
4, 5.
5, 6.
tura başladılar.
Hocam, hocam biraz hızlı ama.
Tamam tamam.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Yürü abi git abi.
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hocam birazcık daha hızlı.
Tamam tamam tamam, sen dikkatli say. Eğer bir adım bile kaçırırsak bulamayız gömüyü.
Hocam merak etmeyin, bulacağım ben o gömüyü.
Bulacaksın tabii. Eğer o gömüyü bulamazsan ben gömerim seni buraya. Gömücü yürü.
34, 35.
Oğlum ilk turu attılar. Formalar geliyor.
Dur abi ya, hemen heyecanlanmayın panik atağından.
Ortega. Hani olmaz ya. İddiayı falan kaybedersek sen bana formayı alırsın değil mi? Bu aralar biraz sıkışığım abi.
İyi de abi, sendeki bu sıkışıklık kalıtımsal herhalde ya. Seninle zaten ittifak kuran da kabahat. Pis vampir.
25, 220, 225, 220, 200. Hocam. Bir tur daha atmamız lazım hocam.
Bir tur daha mı?
Evet.
Ya döne döne başım döndü sabahtan beri. Bizim döner sermaye bu kadar dönsek köşeyi dönerdik şerefsizim.
Ama hocam 223 adım oldu.
Tamam tamam.
220, 220, 220.
Gidiyorlar abi.
<laughs> Formalar geliyor abi.
Hocam hızlı hocam.
Tamam tamam yürü.
Gelsenize.
306. Hocam sıkın dişinizi, çok az kaldı.
Tamam tamam, 400 adım oldular eminsin değil mi?
Eminim hocam, kitapta öyle yazıyor.
Başarıyor abi. Galiba iddiayı kazanıyoruz.
Yok abi yok. Ben bir daha Arif'le iddiaya girmem abi.
Abi gitti formalar. Gitti formalar.
Allah yürü. 82, 380, 384, 385, 386, 380. Kazandım! Kazandım oğlum! İddiayı kazandım.
Kazandı mı? İddia mı? Ulan sabahtan beri haymana beygir gibi boşuna mı koşuyorum ben senin peşinde?
Hocam bizim çocuklarla iddia şeyi.
Gömeceğim. Seni buraya gömeceğim. Seni gömeceğim. Buranın gömüsü sen olacaksın. Gel buraya. Gel buraya diyorum. Gel buraya. Gel buraya. Gömeceğim ulan seni.
Hayır, yardım etsenize Kerem.
Gömeceğim seni, gel buraya.
Arif'im tamam, boşu boşuna koşmayın, kazandık iddiayı.
Ortega çok kötüyüm abi. Yine kaybettik.
Ne gülüyorsun? Komik.
Formaları alırım. Formalar bende kardeşim. Hiç anlamam.
Hadi.